Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, özellikle internet üzerinden dolandırıcılık adeta patlamış vaziyette. Bugün kredi kartı olanlara çok çok önemli uyarılarda bulunacağız. Bunun yanı sıra İnternetten alışveriş yapıyorsanız siz de bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde lütfen takip ediniz. Kredi kartı dolandırıcılığıyla ilgili Almanya başta olmak üzere Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya'da da çok büyük mağduriyetler var. İnternet üzerinden alışveriş yaptığınızda tek bir çözüm yolu var. Onu anlatıyorum. Sanal kart çıkartacaksınız. Ne demek sanal kart? Kredi kartınıza bağlı bir kart. Ortada bir kart yok ama numarası var. Siz bu kredi kartının limitini belirliyorsunuz. Örneğin ben kredi kartımın, bu sanal kredi kartımın limitinin 50 euro olmasını istiyorum. Sadece 50 euro'luk alışveriş yapılabilir. Siz arttırmadıkça hiçbir şekilde bu kartın limiti de artmaz. Eğer siz bugüne kadar kredi kartınızla internetten herhangi bir alışveriş yaptıysanız mutlak surette Sanal kart edinin. Nasıl edineceksiniz? Kredi kartınızın bağlı bulunduğu bankanın mobil uygulamasını cep telefonunuza indireceksiniz. Orada kredi kartı işlemlerinde sanal kart oluştur diye bir bölüm var. Oraya giriyorsunuz. Limit'i kendiniz belirliyorsunuz. Hemen kartın numarası yani sanal kartın numarası çıkıyor. Siz artık o numarayla alışveriş yapabiliyorsunuz. Hani şunu söyleyemeyiz. Ya hiç kimse internetten alışveriş yapmasın, kimsenin kredi kartı olmasın diyemeyiz. Böyle bir şey yok. Kredi kartı olanlar da internet alışveriş limitini söylediğim şekilde ayarlayabilirler. İnternet alışverişi kullanmıyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Kredi kartınızı hangi bankadan aldıysanız ona telefon açacaksınız. Benim kredi kartımın internet alışverişine kapatılmasını istiyorum diyeceksiniz. Bakın dolandırıcılar toplumun her zaman birkaç adım önünde gidiyor. Özellikle koronavirüs döneminde internetten alışveriş patladı. Tam da o dönemde değerli izleyicilerimiz, dolandırıcıların sayısı da arttı, kurbanların sayısı da arttı. Kredi kartınızı sakın ola ki internete girmeyin. Söylediğim şekilde sanal kredi kartı kendinize oluşturun. Ya da mevcut kredi kartınızın limitini düşürün, internet limitini düşürün. Söylediğim çok çok önemli, sakın ola ki iman etmeyin. Özellikle Almanya'da bununla ilgili çok sayıda mağdur vatandaşımız var. Bizlere yazıyorlar. Bu konuyu gündeme getirmemizi istiyorlar. Bakın. Avustralya'da da var, Amerika'da da var. Her yerde var. Onun için biz kendi önlememizi almak zorundayız. Aman diyorum, aman. Şimdi değerli izleyicilerimiz, beni takip edenler yine biliyor. Ben geçtiğimiz günlerde Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza çok büyük bir müjde verdim. Neydi bu? Tüm vatandaşlarımız, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız artık Türkiye'de emekli olabilir. Kaç yaşında olursanız olun 30, 40, 50, 60 geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, özellikle hanımlara sesleniyorum. Çocuğu olan hanımlar yani annelerimiz. Türkiye'den nasıl emekli olacaksınız? Bu çok büyük fırsat. Nedir? Bunu sizinle detaylı bir şekilde şimdi paylaşacağım. Lütfen bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın kaçırmayın. Şimdi Çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet edenler, yani yaşayanlar. Şimdi Biliyorsunuz 2019 yılında bir yasa çıktı. Bu yasadan sonra yurt dışında yaşayan bazı vatandaşlarımız ben artık Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok önemli bir konunun defterini maalesef kapattı. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da Sosyal Güvenlik Uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey e şunu söyledim. Dedim ki vatandaş yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Ali'den, Veli'den oradan buradan duyduklarıyla maalesef Türkiye'de emekli olabilme şanslarını kaybettiklerini düşünüyorlar. Çok para ödemeleri gerektiğini düşünüyorlar devlete. Bu doğru mu? Bakın. Özgür Bey'in söylediği şu. Evet dedi Fatih Bey. Vatandaş doğru bilgiyi bilmiyor. Ali'den, Veli'den duydukları var. Oysa ki devlete 3 bin euro ödeyerek emekli olma hakkı var. 5 bin euro ödeyerek de emekli olma hakkı var. 10 bin ödeyerek de emekli olma hakkı var. 20 bin ödeyerek emekli olma hakkı var herkesin durumu farklı. Evet, emeklilik çünkü herkese göre farklı bir durum. Biri 3000 euro öder, biri 5000 euro öder, biri 10 bin öder, biri 20 bin öder. Neden diyorum çocukları olanlar, hanımlar diyorum annelerimiz? Hanımların Türkiye'de emekli olması daha kolay. Geçmişte Türkiye'de sigorta girişi olanların emekli olması da kolay. Hiç Türkiye'de çalışmamış sigorta girişi olmayanların da emekli olma hakkı var. Dünyanın neresinde olursanız olun. Şimdi vatandaş bunu bilmiyor. Şimdi arkadaşlar bakın. 40 yılda bir ayağınıza gelen fırsat dedik. Değil mi? Ne yapacaksınız? Hangi ülkede yaşıyor olursanız olun. Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Oturduğunuz yerden yapacaklarınızı anlatıyorum. Hemen şimdi. Ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. Telefon numarasını söylüyorum Artı 90 546 102 41 42. Bu telefon numarası WhatsApp hattıdır. Hemen telefonunuza önce Emekli TV Danışma Hattı diye kaydedeceksiniz. Daha sonra WhatsApp'a gireceksiniz. WhatsApp'tan "Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum" diye yazacaksınız. Ya da "Eşimle beraber emeklilik danışmanlığı almak istiyorum" diye yazacaksınız. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Size kendileri bir hesap numarası atacaklar. Sadece 120 euro ödeyerek geleceğinize dair çok büyük bir adım atacaksınız. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattından arkadaşlarımıza göndereceksiniz. Ve size bir randevu verilecek. Randevu günü ve saatinde dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile WhatsApp üzerinden görüntülü olarak canlı olarak görüşeceksiniz. Özgür Bey'e emeklilikle ilgili tüm sorularınızı soracaksınız. Özgür Bey de sizinle ilgili tüm soruları soracak, sizin bilgilerinizi alacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek Nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızın çalışmasını yapacak. Sizin yine Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na tüm dilekçelerinizi verecek. Tüm formlarınızı dolduracak ve sizin emekli maaşınızı bağlatacak. Bakın bu kadar basit. Sadece 120 euroya. Başka hiçbir ne önce ne sonra ek bir ücret ödemeyeceksiniz. Özellikle hanımlar. Size sesleniyorum. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Şimdi bu büyük fırsattan hanımların yararlanması için ayrıca büyük bir indirim daha var. Eğer hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık ücreti alırsa hanımlara yüzde 50 indirim hakkı var. Yani şu demek. Normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor ama. Hanımlar eşiyle beraber danışmanlık alırsa toplamda 180 euro ödeyecek. iki kişi için. Evet. Ama hanımlar tek başına alırsa ya da beyler tek başına alırsa 120 euro ödeyecekler. Kıymetli izleyicilerimiz, oturduğumuz yerden hiç Türkiye'ye gitmenize gerek yok, kapı kapı dolaşmanıza gerek yok. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti. Ve ayrıca birilerine 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödeme döneminiz de bitti. Ben özellikle Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında bazılarını görüyorum. Vatandaşa diyorlar ki 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödeyeceksiniz. Bazı avukatlar da var. Biliyorsunuz onların kimler olduğunu. Vatandaştan 3-4 bin euro danışmanlık ücreti alıyorlar. Vatandaşı da mağdur ediyorlar. İşini yapmıyorlar. Yanlış borçlandırma yapıyorlar. Yanlış işlem yapıyorlar. Vatandaş 7-8 bin lira emekli maaşı alacakken vatandaşa 3 bin lira, 3 bin 500 lira emekli maaşı bağlanıyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın bu fırsatı sakın kaçırmayın. Artık düşünme dönemi bitti. Sadece 120 euroya. Başka ek bir ücret yok. Niye altını çiziyorum? Çünkü biliyorum çok sayıda mağdur olan vatandaşlarımız bana yazıyorlar, benimle iletişim halindeler. Diyor ki, örneğin Ankara'dan bilmem kime gittim. Ankara'dan bilmem kimi televizyonda gördüm. 3-4 bin euro danışmanlık ücreti aldı, benim işimi yapmadı. Pek çok daha mağduriyet. Şimdi artık bu dönemler bitti. Moralinizi bozmuyorsunuz. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız için çok kısa bir süreliğine bu büyük fırsat geçerli. Sakın kaçırmayın. Benden size söylemesi takdir artık sizin. Evet hemen bu telefon numarasını WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. Şu anda görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Hemen şimdi harekete geçme zamanı geldi. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli maaşını aldı pek çoğunun işlemleri devam ediyor. Pek çoğu kısa bir süre sonra değerli izleyicilerimiz emekli maaşına kavuşacaklar. Bunun yanı sıra randevularını bekleyen vatandaşlarımız var. Bunun yanı sıra hala görüşmelerini sürdüren vatandaşlarımız var. Sosyal güvenlikle ilgili her konuda danışmanlık alabilirsiniz. Türkiye'ye gitmenize gerek yok artık. Ayağınıza geçirdik. Evet değerli izleyicilerimiz tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar bu büyük fırsattan istifade eden vatandaşlarımız gerçekten çok çok önemli bir adım attılar. Geleceğe dair bu adımları onların yüzünü artık güldürüyor. Düşünebiliyor musunuz? Ayda 7-8 bin TL. Karı koca birlikte alsa yaklaşık ay ayda 15 bin TL yapıyor. 2 kişi için emekli maaşı. Her yıl izine gittiğimizde bankada yaklaşık 200 bin TL para birikiyor. Az para mı? Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Birileri diyor ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Almanya'da yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Ömrünün sonuna kadar garanti para. Türkiye'ye gittiğinde bankada paran var. E doktora bedavaya gitme imkanını oluşuyor. E daha ne olsun? Ha bu parayı beğenmiyorsanız söyleyecek bir şey yok. Bu lafım Türkiye'deki emekli maaşını beğenmeyenlere. Ama şunu söylüyorum. Dünyanın bin bir türlü hali var. Yarın ne olacağımızı kim biliyor? O nedenle ayağınıza kadar gelmiş bu fırsatı sakın kaçırmayın. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel, mutlu yarınlarınız olsun. Hoşçakalın.